Merhaba, ben Ege Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Lisans Öğrencisi Çağrı Hindistan. Bugün sizlere lisans bitirme tezi kapsamında yapmış olduğum üç tekerlekli tüm yönlü mobil robot ile kapalı alan haritalandırma ve navigasyon tezinden bahsedeceğim. Projemiz TÜBİTAK tarafından yirmi iki sıfır dokuz A kapsamında desteklenmektedir. Projemizin amacına bakacak olursak, projemizde R O S uyumlu akıllı çevre tanımlama sistemlerine sahip bir mobil robot tasarımı ve üretimi gerçekleştirilmiştir. Projemizde iki adet doğrusal olmak üzere ve bir adet döner olmak üzere üç adet serbest derine sahip bir mobil robot tasarlanmıştır. Mobil robotun mekanik olarak inceleyecek olursak üç adet tüm yönlü tekerlek bulunmaktadır. İlk katımız batarya grubundan oluşmaktadır. Lipopil kullanılmıştır. İkinci katımız S T M katından oluşmaktadır. S T M kartı robotun motor hareketlerini sağlamaktadır. Üçüncü katımız ise Jetson Nano kartımız bulunmaktadır. Bu bizim ana kontrolcü kartımızdır. Burada engelden kaçma algoritmaları ve kontrol algoritmaları çalışmaktadır. Burada üretilen hız vektörleri ve yönler seri port üzerinden S T M kartına aktarılmaktadır. En üst katta lidar sensörümüz bulunmaktadır. Lidar sensör nesne tespitini ve haritalandırma uygulamasını gerçekleştirmektedir. Şimdi bir iki test videosunu izleyerek mobil robotun nasıl çalıştığını ve insanlardan ve engellerden nasıl kaçtığını göstereceğiz. Yapılan ilk testimiz robotun verilen hedef koordinatlara engellerden kaçarak gidişinin gözlemlenmesi üzerinedir. Biraz test ekranından bahsedecek olursak sol üst köşede robotun canlı konumu, sağ üst köşede ise robotun yaptığı işlem sırasında çıkardığı harita bilgisi görülmektedir. Sol altta robotun konumu ve hedef koordinatlarını gösteren grafik bulunmaktadır. Sağ altta ise robotun hata bilgisi ve robotun hareketi için gerekli ayarların yapıldığı R Q T ekranı bulunmaktadır. Robotun algoritmasından biraz bahsedecek olursak robotumuz yedi referans modu olmak üzere beş hareket moduna sahiptir. İlk hareket modu robotun gideceği hedef noktalarının tek tek verilmesi üzerinedir. İkinci hareket modumuz robotun çıkardığı harita bilgisi üzerinde iki D pozisyon bilgisi verilerek robotun istenen noktaya gitmesi üzerinedir. Üçüncü hareket modumuz ise robotun ileride yapılacak navigasyon işlemi üzerine oluşacak hedef noktaların verilmesi üzerine hazırlanmıştır. Dördüncü hareket modumuz ise robotun dört hedef nokta verilerek dizi şeklinde hareket etmesidir. Beşinci hareket modumuz ise robotun kullanıcı tarafından kaç hedef noktaya gitmesi gerektiği girilerek o kadar hedef noktaya gitmesi üzerine gerçekleşmektedir. Şimdi testimize geçecek olursak şu anda e, ilk başta kontrol modumuzu sıfır modundan çıkartıyoruz ve ne kadar pozisyon bilgisi gireceğimizi söylemek için eleman sayısı değişkenimizi aktifleştiriyoruz ve beş değişkenini veriyoruz. Ardından referans modu altı iken e, koordinat değerlerini yazmaya başlıyoruz böylece. Destination array ile de bu pozisyon bilgilerini aktifleştirerek robota aktarıyoruz.
Hedef bilgilerinin girilmesinin ardından referans mod yedi yapılarak robotun hareket etmesi için her şey hazır hale getirilmiştir. Ardından kontrol mod bir yapılarak robot harekete başlayacaktır. Robot şu anda verilen ilk hedef konuma gitmektedir. Robot ilk konuma gittikten sonra ikinci konuma derken karşılaştığı engelin sağından geçmektedir. Ardından hedef noktasına girerken ikinci engelle karşılaşmaktadır. Ve bu engelden de kaçarak yavaş yavaş sağ tarafa doğru yönelmektedir. Sağ üst köşede robotun izlediği eksen yeşil çizgiyle görülmektedir. Aynı zamanda yavaş yavaş bulunduğu ortamın haritası netleşmektedir. Sol alt köşedeki grafiği inceleyecek olursak kırmızı eksen mavi eksene ne kadar yaklaşırsa robotun hatası azalmakta ve böylece robot hedeflenen noktaya yaklaşmaktadır. Robotun içerisinde bulunan P I kontrolden dolayı bazı osilasyonlar olmaktadır. Bu arada hata değeri beş olarak belirlenmektedir. Bu hata değeri bize robotun gittiği noktada eğer hata beşten küçükse artık yeni nok-, hedef noktaya gitmesini emrini vermektedir. Şu an hata değeri beşten küçük olduğu için robot yeni hedef noktasına gitmektedir. Robot son hedef noktasına giderken tekrar karşısına bir engel çıkmakta ve bu engelin de sağından geçerek son hedef noktası olan sıfır sıfır noktasına gitmeye çalışmaktadır. Robot hedef noktası olan sıfır sıfır noktasına biraz geçmekte ancak yavaş yavaş bu noktaya oturacaktır.
Ve robot başladığı noktaya oturarak testi tamamlamaktadır. İkinci testimiz robotun insanla olan etkileşimi üzerine olacaktır. Bu testimizde farklı olarak önceden çıkartılmış olan harita bilgisi üzerinde hedef noktası verilecektir. Testimize başlayacak olursak sağ üst tarafta önceden çıkartılmış olan haritamız görülmektedir. R üzerinden iki D Navigol eklentisi kullanılarak robotumuza hedef koordinat verilecektir. Bunun için öncelikle kontrol modu bir yapılarak robot hareket izni verilmektedir. Ve ardından referans mod iki yapılmaktadır. Böylece robot iki D navigasyon bilgisiyle hedef noktaya gidecektir. Şimdi Y ekseninde robota bir hedef koordinat verilmektedir. Hedef nokta verildiği andan itibaren robot harekete başlamaktadır ve Y ekseni üzerinde hareket etmektedir. Bu noktada hedefiyle arasına bir insan girmektedir. Robot bu insanı algıladıktan sonra sağ tarafından hedef noktasına gitmek üzere yeni bir yol izlemektedir. Şimdi hareketli bir insanla olan etkileşim görülmektedir. Robotun arkasından ve yanına yaklaşılarak hedef noktasına gitmesi engellenmektedir. Robot bir yandan hedefe gitmekle uğraşırken bir yandan da insana çarpmamaya çalışmaktadır. Ve insan engeli önünden kalktıktan sonra robot hedefine gitmektedir. Ardından robot tekrar rahatsız edildiğinde hedefinden uzaklaşmaktadır. İnsan engeli ortadan kalktıktan sonra robot tekrardan hedef noktası olan yere gitmeye çalışmaktadır. Sol alt tarafta da pozisyon ve hedef bilgileri incelenerek robotun nerede olduğu hesaplanabilmektedir. Kırmızı çizgiler mavi çizgilere ne kadar yaklaşırsa robot hedef noktasına o kadar yakın demektir. Robot şu anda verilen hedef noktaya gitmiş bulunmaktadır.